Pratik Bilgisayar'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhan. Evet, bugün Alanya'nın haşin sıcağında MediaMarkt'a geldik. Bugün internette gezinirken MediaMarkt sitesinde seksen liraya bir yaka mikrofonu gördüm. Ya dedim ki yani seksen liraya tavuk dürüm alamıyoruz, mikrofon mu alacağız? E dedim madem var alalım, deneyelim, test edelim. Bugün arkadaşlar MediaMarkt'tan seksen liraya yaka mikrofonu alacağız ve test edeceğiz arkadaşlar. Nasıl mı, iyi mi, güzel mi, alınır mı, alınmaz mı bunları tartışacağız. O zaman arkadaşlar gelin MediaMarkt'a geçelim.
Evet arkadaşlar, ürün böyle görmüş olduğunuz gibi Snoopy S N M altmış diye geçiyor. üç buçuk milimetrelik de A U X kablosu var.
Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Aradan uzun bir süre geçti, tıraş oldum falan derken sonunda bu videoyu çekebiliyorum. Ürün elimde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Snoopy'nin, tekrar okumak istiyorum, S N M altmış modeli. Sesim biraz az geliyor olabilir. Yine ben onu montaj programında arttıracağım. Ki zaten birazdan da mikrofonla testlerini yapacağız. Yani videonun kalan kısmında muhtemelen mikrofonla devam edeceğim. Arkadaşlar çok da bir özelliği yok ürünün. Yani seksen liralık bir ürün sonuç olarak. Özellik kısmında sadece Hi-Fi Voice, Clear Sound, üç buçuk milimetrelik A U X giriş olduğunu falan filan belirtmişler. Şöyle göstereyim. Yani bunlar. Çok da bir özelliği yok. O zaman gelin kutuyu açalım. Şöyle. Sizlerin karşısında açıyorum. Bakın direkt böyle geliyor zaten. İçinde sadece ürün var. Ana ürün var. Bu. Şöyle çıkartalım. Direkt çıkıyor zaten. Ürün bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bana değil, ona, ona, onun netli, onun netli. Neyse. Ürün bu. Açalım şöyle. Evet, ürünümüzü şöyle paketinden çıkartalım. Tabii ben bunu bir açıp baktım ne var ne yok diye ama test etmedim. O yüzden bunun şeyi falan da geliyor. Bunun bir tane şey var, lastiği var. O da geliyordu da onu attım gitti. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Şöyle iki tane mikrofonu çıkıyor. İki kablo böyle bir yerde birleşip tek bir A U X girişine dönüşüyor. Uzunluğunu göstermek istiyorum. Uzunluğu bu şekilde arkadaşlar. Yani neredeyse hani kollarımı biraz kapattığım zaman öyle bir şey oluyor. Uzunluğu oluyor. Evet, şöyle yakından inceleyelim. Bir tanesini aldım şöyle. Bir tane mandalı var. Şöyle mandalı var. Mandalı ile bu şekilde takıp oturtabiliyorsunuz mikrofonu. Şimdi bir şey merak ediyorum. Acaba böyle, e, röportaj videolarında falan birini kendime taksam, birini karşı tarafa taksam olur mu? Muhtemelen olur. O işlerde de bence kullanılabilir. E, çok da bir <laughs> göstereceğim özelliği yok arkadaşlar. O zaman gelin bunu bir test edelim. Ben öncelikle şöyle takayım.
Evet, böyle kötü bir şekilde taktım ama idare eder. Şimdi gelin arkadaşlar, ben bunu telefona takayım ve testini yapalım.
Evet arkadaşlar, şu anda yine aynı ses tonuyla konuşuyorum. Ee, sesim bu şekilde. Umarım güzel bir ses çıkıyordur. Ee, birazdan zaten bu kaydı kapatıp ben yine dinleyeceğim. Yani seksen liralık bir mikrofona baktığımız zaman performansı bu şekilde. Birazdan ben bunu kendi şahsi fikirlerimle yorumlayacağım, sesini inceleyip. Ama sesim bu şekilde. Birazcık daha sessiz konuşuyorum şu an arkadaşlar. Ve şu an birazcık daha yüksek sesle konuşuyorum. Yani kapalı alandaki sesi bu şekilde. Evet arkadaşlar, videonun kalan kısmına bu şekilde devam edeceğim. Mikrofonla devam edeceğim. İnceledim, videoyu izledim. Baktığım zaman bence ses güzel arkadaşlar. Bazı yerlerde ufak cızırtı yapabiliyor. Ben onu montaj programında kısacağım. Ama bazı yerlerde ufakça bir cızırtı yapabiliyor. O da muhtemelen hani benden kaynaklıdır diye düşünüyorum. Onun dışında seksen liralık bir mikrofona baktığımız zaman arkadaşlar performansı gayet başarılı. Bence gayet başarılı. Yani seksen liralık bir mikrofon sonuçta, çok da bir şey beklememek lazım. Ama seksen liralık bir mikrofonun performansına baktığımız zaman bence gayet güzel. Sesim net ve anlaşılır bir şekilde çıkıyor. Bu arada bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Bugün bayramın ikinci günü. Ben giriş videosunu çektiğim zaman dışarıda hani daha Haziran'ın böyle girişleri falan da öyle söyleyeyim. Uzun zaman geçti diye bahsetmiştim zaten. Her neyse arkadaşlar, ürün bu şekilde, mikrofon bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. E, almak isteyen arkadaşlar olursa e, ben yine Akakçe linkini açıklama kısmına koyarım. Oradan ürünü inceleyip yani daha uygun bir yerde satılıyorsa onu da satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz kanalda böyle inceleme videoları istiyorsanız arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Bu aralar izlenmeler birazcık düştü. Ee, benim yüzümden tabii, o da etkileşim biraz azaldı. YouTube hani böyle video çekmeyen kanallara böyle ceza veriyor, öyle söyleyeyim. Ee, bayağı etkileşimi düşürüyor. Sizden ricam arkadaşlar olabildiğince videoya like atmanız. Bambaşka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Pratik Bilgisayar'dan herkese iyi günler. Görüşmek üzere.